Bir kere öncelikle mutlaka ama mutlaka hikmeti yeniden Müslümanların keşfetmesi lazım. Allah'a çok şükür Fatih Orum'un konuda yazdığı kitap var. Kur'an'ı anlama usulü diye ikinci baskısıydı değil mi? Bizim vakfımızın yayınlarından yayınlanıyor. Onu mutlaka okuma, okunmasını tavsiye ediyorum. Son derece önemlidir. Şimdi ben şunu istiyorum. Türkiye'de yakın zamanda birçok ulema birlikleri kuruldu. İşte önce Türkiye Alimler Birliği kuruldu. Ben gerçekten sevindim. Dedim inşallah bizim bu çalışmalarımızı tartışmaya açarlar. Ama bugüne kadar hiçbir faaliyet olmadı. Ehli Sünnet Alimler Birliği kuruldu. İnşallah şu Ehli Sünnet dedikleri şeyi bir savunurlar da bir görürüz. Yok. Türkiye'de Ehli Beyt Alimler Birliği var. Yani Şia onlardan da bir şey çıkmadı. Türkiye'de şimdi evvelki gün bana gelen bir davetten öğrendim ee, Yusuf El Karadavi'nin başkanlığını yürüttüğü Dünya İslam Alimler Birliği'nin merkezinin İstanbul'a taşınacağını duydum şimdi ben bu alimlerin tamamına buradan çağrı yapıyorum bunlar son derece önemli meselelerdir eğer bizim bir hatamız varsa kusurumuz varsa tamam Bunları hep birlikte müzakereye açalım. Artık İslam alemi bu bataktan çıksın. Problem üretir olmaktan çıksın, çözüm üretir hale gelsin. Vallahi Teala dersin en başında okuduğum ayette, Araf suresinin ilk ayetlerinde şöyle diyor onu tekrar o ayetlerle bitirmiş olalım şeyimizi, sohbetimizi. Diyor ki, Değerli izleyiciler lütfen çok dikkat edin. 7. surenin ilk ayetleri Mim Saat. Kitabun unzile ileyk. Bu sana indirilmiş bir kitaptır. Fela fi sadrike haracun minhu. Bunda olan herhangi bir şeyden dolayı sakın içinde bir sıkıntı oluşmasın. Litun bihi bununla insanları uyarasın diye. Sen uyaracaksın ve içinde bir zikra olsun. Kafalarından asla çıkarmayacakları bir bilgi olsun diye. Halbuki bu ikinci sıraya itilmiş olduğu gelenekte maalesef. اِتَّبِعُوا مَا اُنْزِلَ اِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ Hepimize söylüyor Allah. Rabbinizden indirilen neyse siz ona uyun. Allah'ın kitabı ve kitaptan çıkarılan hikmet tabii. Hikmeti unutmamak lazım. Çok önemlidir çünkü. وَلَا تَتَّبِعُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَا Bunun dışında, yani kitabın dışında bir takım yakın, kendinize yakın gördüğünüz şeylere uymayın kitabı esas alın. ile ma tezekkerun. Ne kadar az fikir, şey, aklınızı kullanıyorsunuz, ne kadar az bilginizi kullanıyorsunuz. Onun için değerli izleyiciler, bu din sahası imtihanın en zor geçirildiği sahadır. Başka yerlerde aklınızı bir kullanıyorsanız, din sahasında bin kullanmak zorundasınız. Sizin karşınıza çıkanlar sen anlamazsın diyorsa, siz de deyin ki kusura bakmayın anlamadığım şeyden Allah beni sorumlu tutmaz. Ben anlamak zorundayım. Sen de bildiğini iddia ediyorsan bana anlat. İlgili ayetleri oku deyin ve her hocayı mutlaka ama mutlaka tenkis tenkitsiz yedinden geçirin.